Ne oluyor Beşir?
Bir zarf var sizde. Size vermişler yanlışlıkla. Adnan Bey'in o. Yani benim.
Ne zarfı?
Küçük, küçük bir zarf. Kişiye özel yazıyor üstünde.
Bu mu?
Açtınız mı?
CD çıktı içinden. Bakacaktım şimdi.
Bana ait o CD.
Heyecanlanma, ne oluyor?
Alabilir miyim?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bu kadar önemli ne vardı içinde? Çok merak ettim.
Nihat Bey özür dilerim. Yanlış zarf vermişim size. Şimdi Sinem'le konuştum. O zarf Adnan Bey'e gelmiş.
Benim raporlarım. Hastaneden buraya yollamışlar yanlışlıkla. Doktorla randevum var, yetişmem lazım. Adnan Bey'in haberi var.
Tekrar özür dilerim.
Avukat İhsan Bey şirkette mi?
Evet, toplantıdalar.
İşi bitince odama gelmesini söyler misiniz?
Peki efendim.
Bu Paris işinin zamanlaması ilginç değil mi sence?
Daha önce de teklif gelmişti.
O zaman gitmesine annem engel olmuştu. Şimdi bu yeni işi yine onun sayesinde geldi. Boş durmadı, eminim onun başının altından çıktı yine.
Her neyse. Bu sefer beni tamamen kurtardı ya, sen ona bak. Hem amcam da tazminat davasından vazgeçmiş. Elif'in güle güle gitmesinde o da etkili oldu.
Adnan davadan niye vazgeçti sence? Yarın bir gün Nihal'le aranızda bir şey başlarsa mahcup olmasın diye. Annemin planları tıkır tıkır işliyor. Seni Nihal'le birlikte olmaya mecbur edecek sonunda.
Böyle bir şeye imkan var mı Bihter?
Ona uğraşıyor ama. Adnan bu akşam dönüyor. Konuyu açarsa ne diyeceksin?
Tabii ki öyle bir şey yok diyeceğim.
Seviyorum dediğini duydu. Nasıl geri döneceksin?
Bilmiyorum. Nasıl amcama Nihal'i sevdiğini söyledi dediysen buna da bir çözüm bulursun artık.
O anda başka ne diyebilirdim?
Of! Of! Sıkıştım kaldım. Nereden geldi bu başıma?
Benim yüzümden olabilir mi acaba?
Bihter, ne olursun yapma. Bak gerçekten ne kadar zor durumda olduğumu görüyorsun.
Biraz cesaretin olsaydı. Birazcık bütün bunları yaşamayacaktın. Kaç kere söyledim sana, gidelim dedim. Her şeyi herkesi arkamızda bırakalım dedim. Adnan'la açık açık konuşmayı bile göze aldım ben. Sen ne yaptın? Hiç.
Buraya kavga etmeye mi geldik?
Bir karar vermemiz lazım ama. Kafandan neler geçiyor, bundan sonrası için ne düşünüyorsun bilmek istiyorum.
Hiçbir şey Bihter. Hiçbir şey. Ne olursun. Sen de sıkıştırma beni. Bunaltma. Lütfen.
Hadi gidelim, Peyker merak eder beni.
Aa,
Ne güzel şeyler duyuyorum. Piyano dersinin yeniden başlamasına sevindim.
Matmazel'le konuşup ortak bir nokta bulduk.
Çok memnun oldum. Ben sizi rahatsız etmeyeyim o zaman. Dinliyorum içeriden. Hadi iyi çalışmalar.